Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Gündemde konuşacak çok önemli konular var ama bunlardan bir tanesine biraz yakın plandan bakacağız. Jandarmadaki son atamalar, kararname ile birlikte terfi ve emekliler açıklandı. Aynı zamanda son günlerde yeniden hız kazanan tasfiyeler. Öyle ki 15 Temmuz'un üzerinden 5 yıl geçti ve bugün ortaya çıkan verilere göre yeni 5000 kişiyi kapsayan bir soruşturma var. Hani FETÖ soruşturması denen ve bir cadı avına dönüşen bu soruşturma 5 yıl sonra 5000 kişiyi kapsayan bir yeni gözaltı soruşturma ve ihraç dalgası söz konusu. Bu ne anlama geliyor? 5 yıl sonra 5000 kişi nasıl ortaya çıkabilir? Bu ne kadar reeldir ve TSK'da neler oluyor? Kısa bir analiz videosuyla karşınızdayım. Normal şartlarda TSK'da ne olduğu ne bittiği aslında demokratik ülkelerde çok önemli bir gündem maddesi olmaz. Çünkü yani diğer bürokrasi gibi, diğer güvenlik bürokrasisi gibi onlar da idari işleyişin parçası olarak yapılır, geçilir ve akabinde bunlar sadece muhataplarını ilgilendirirdi. Ama Türkiye gibi tarihinde her 10 yılda bir askeri darbe, arada bir postmodern darbe ya da 15 Temmuz gibi istihbarat operasyonu kumpas yaşayan bir ülke olduğunuz için sizi de bizi de gazetecileri de yakından ilgilendiriyor. Son dönemde olanlar ekstra yakından ilgilendiriyor. Çünkü yaşadığımız hadise bir TSK işleyişi vesaire değil. Yaşadığımız hadise Türk Silahlı Kuvvetleri'nin lağvedilip yerine Erdoğan Silahlı Kuvvetleri'nin kurulması. Aslında 15 Temmuz'da zaten bu amaçla kurgulanmış bir kumpastı ve akabinde Erdoğan istediğini başardı. Ergenekoncu, milliyetçi, muhafazakar kadrolar ki özellikle içlerinde Kurdoğlu cemaati gibi kamuoyunda çok bilinmeyen ama TSK bürokrasisinde ilginç bir varlığa sahip olan bir yapılanma var. Birazdan ona dair son detayları da aktaracağım. Ve böyle bir yapılanmanın işbirliğiyle TSK'da tarihi bir tasfiye yapılıyor. NATO'cu denen kesimler bunlara FETÖ'cü diyerek de bir etiketlenme yaptılar ve bunlarla birlikte bu tasfiyeler tam gaz devam ediyor. 5 yılı aştı. Kurmay subayların %87'si, 90'ı ki düşünün bir ordunun beyni kurmay subaylarıdır. Analitik zekaya sahip, iyi eğitim görmüş, dil bilen, dünyayı tanıyan insanlardan oluşur kurmay subaylar. Özel bir sınıftır. Bunların %87'si ihraç edildi 15 Temmuz'un hemen akabinde daha ilk aşamada. İki generalden bir tanesi 240 general, orgeneralden Tuğgeneral'e kadar daha ilk aşamada tasfiye edilmişti. Ardından da ki bunlar darbeye 15 Temmuz'da yaşanan o tuhaf askeri hareketliliğe katılmadığı halde, yani önceden yapılan fişlemelerle yapılmıştı bunlar. 15 Temmuz deyince bugüne kadar defaatle 15 Temmuz videosu yaptım, yazılar yazdım, dosyalar hazırladım. Dolayısıyla hani 15 Temmuz konusunda <clears throat> söz söyleme yetisine sahip olduğumu düşünüyorum. Bu konuda aslında çok fazla benim kadar dosya okumanıza, <clears throat> konulara derinlemesine bakmanıza, kim kimdir bulmaca çözer gibi anlamaya çalışmanıza gerek yok. Son günlerde sosyal medyada tekrar gündem oldu. Aslında 15 Temmuz'un hemen akabinde yaşanmıştı bu yayın ama son günlerde ki ben de Twitter hesabımda paylaştım. Efkan Ala, o dönemin İçişleri Bakanı, CNN'de FaceTime Hande Fırat'la yaptığı bir yayından kısa bir kesit var. 2 dakikalık bir bölüm. 15 Temmuz'a dair hiçbir şey bilmeseniz bile o 2 dakikalık bölümde Efkan Ala'yı izleyin, anlattıklarını dinleyin. 15 Temmuz'un bir istihbarat operasyonu, bir kumpas olduğunu anlarsınız. Hani çok beylik bir laftır ya, büyük yalanlar söyleyecekseniz güçlü hafızanız olsun diye ya da işte güçlü hafızanız yoksa büyük yalanlar söylemeyin şeklinde de ifade edilebilir. Efkan Ala Hande Fırat'ın karşısında bile tel tel döküldü. Normal bir gazetecinin, hele iyi bir gazetecinin karşısına çıkarsa 15 Temmuz'u tamamen açığa çıkaracağı kesin. Zaten verdiği açıklar sebebiyle kızağa çekildiğini de not etmek lazım. Şimdi Erdoğan 15 Temmuz kumpasıyla MİT'in, Hulusi Akar'ın, ki Hulusi Akar olmadan 15 Temmuz gerçekleştirilemezdi. Bu yüzden 15 Temmuz Hulusi Akar aslında 15 Temmuz'un bir numarasıdır. Hulusi Akar olmasa 15 Temmuz'daki bu kumpas hayata geçmezdi ve bu yönüyle de Hulusi Akar aslında eli kanlı birisidir. Kendi ordusuna kumpas kurmuş bir yöneticidir. Bugün de bu pozisyonunu devam ettiriyor. Akabinde işte başta Zeki Uçoklar, Perinçek kadroları, Ergenekoncu kadrolar ve Kurdoğlu cemaati ekibiyle birlikte yapılan fişlemelerle binlerce subay, astsubay ihraç edildi, tutuklandı. Yurt dışı görevinde olmasına rağmen, dünyanın dört bir tarafında olmasında, hatta hasta yatağında olmasına rağmen darbecilikle suçlanan, darbeyle hiçbir ilgisi olmadığı halde fişleme notlarında yer aldığı için ihraç edilen, tutuklanan subaylar, astsubaylar var. Ve akabinde biliyorsunuz 15 Temmuz'da birçok insana çok saçma gelen ama aslında kendi içerisinde çok tutarlı olan bir şey var. O da harp okulu öğrencilerinin durumu. Yani bir askeri darbe yapıyorsanız bunu harp okulu öğrencilerle yapmazsınız. İki ordu, iki generalden bir tanesi binlerce kurmay subayın darbeci olarak suçlandığı bir dönemde darbeyi askeri okul öğrencilerle yapmazsınız. Bu kadar saçma bir şey olmaz. Ama onu yapmalarının nedeni şu: Harbiyeliler TSK'nın en masum sınıfına denk geliyor. Harbiyeli öğrenci bunlar sonuçta, daha yeni ergen. Ve bunlar üzerinden bu kumpas yapılarak harbiyeler kapatıldı, harp okulları kapatıldı, sistem tümden değiştirildi. Bunların kapatılması için bir malzeme yapılması için çok pis bir oyun oynandı. Harbiyeli çocukların boğazı kesildi, IŞİD militanlarının önlerine atıldı ve bu çocuklar orada linç edildiler. Yetmedi, müebbet hapis cezası aldılar. Toplumun tamamı, herkes bu uygulamanın adaletsizliğini biliyor ama kimisi çıkarına öyle geldiği için, kimisi cesaret edip bunu söyleyemediği için ifade etmiyor. İşte Harbiyelilerin askeri darbe söylemine, ortamına karıştırmasının nedeni de harp okullarının kapatılmasıydı. Tabi bunların hepsi büyük resimde Erdoğan'ın değiştirmeyi düşündüğü, TSK'yı lağvedip yerine kendi rejim muhafızlarını kurmayı planladığı için bunlar yapıldı. 15 Temmuz'da zaten bunun en önemli ayağıydı. Şimdi biliyorsunuz bir 15 Temmuz videosu yapmak için burada değilim ama şimdi ne oldu? İşte 5 yıl geçti.
Düşünün, askeri darbeye katıldığı iddia edilen general amiral sayısı bir elin parmağına geçmiyordu. Subay astsubay sayısı birkaç yüzdü. Zaten erbaş askeri okul öğrencileriyle birlikte 8.000 civarında kişi katıldı ki bunların 4.000'ünde silah yoktu resmi rakamlara göre. Şimdi dolayısıyla böyle bir tablo içerisinde askeri darbeye katılmadığı halde, üzerinden yıllar geçtiği halde nasıl oluyor da 5000 kişilik yeni bir gözaltı soruşturma listesi yapılıyor? İşte adına ankesör soruşturması dedikleri, yani ankesörlü telefondan aranırsanız sizin cemaatçi olma, FETÖ'cü olma ihtimaliniz var denilerek bu insanlar soruşturmaya tabi tutuluyor, gözaltına alınıyor, ihraç ediliyor, tutuklanıyor vesaire. Bugüne kadar binlerce kişi böyle yapıldı. Önce ByLock'la yapıldı. Baktılar ByLock'ta doğru düzgün bir rakama ulaşılamadı. Gerçekten ByLock hani çok fazla kullanılmamış. Hatta öncesindeki bu yalanı hala sürdürüyorlar. İşte 15 Temmuz'da ByLock'ta darbe mesajını dağıttılar falan diyorlar. Yani ByLock'un kaldırılma tarihi kendi haberlerinde ya da MİT'in hazırladığı bilirkişi raporunda bile, ki bilirkişi raporun MİT'te hazırlanmaz ama Türkiye'de yaptılar bunu. Böyle bir dosya var. Orada bile 2016 baharında kapatıldığı zaten yazıyor. Yani böyle bir sistemin kullanılmadığı ortada ama bu yalan hala söyleniyor. Önce ByLock'la yaptılar. ByLock'la yeterince tasfiye yapıldıktan sonra yeniden bir alana geçildi. Bu sefer de ankesör soruşturması adı altında iddiaya göre cemaatçiler kendi aralarında ankesörlü telefondan haberleşiyorlar. Tabii bu da çok altı boş bir suçlama ama bu suçlama üzerinden hani öyle bir cadava oluşturuldu, öyle bir atmosfer oluşturuldu ki kimsenin itiraz ettiği yok. Zaten hakim savcıların tutuklanmasının temel esprisi 15 Temmuz akşamı ilk önce onların tutuklanmasının temel esprisi de buydu. Sarayın atadığı hakimler, savcılar zaten herhangi bir hukuki yargılama yapmıyor. Saraydan gelen talimatları uyguluyorlar. Ve ankesör adı altında bugüne kadar binlerce subay, astsubay, TSK personeli açığa alındı, tutuklandı, ihraç edildi. İşte onlardan yenisi tekrar gündeme geldi. 5000 kişiyi kapsıyor. Ya 15 Temmuz bitmiş, on binlerce, yaklaşık 50 bine yakın askeri okulu harbi öğrencilerle birlikte 50 bine yakın kişi subay astsubay ihraç edildi. Bunların büyük bir kısmı tutuklandı. Kurmay subayların %85'i 90'ı, yani rakam korkunç, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin beyni tasfiye edildi. Generallerin iki generalden bir tanesi tasfiye edildi. Ve bu rakamlar, yani bazen öyle birlikler oldu ki artık subay astsubay kalmadı elinde, çünkü tamamı tasfiye edildi. Ve bu tasfiyelerin sonucunda 5. yıla geldiğimizde yeniden 5000 kişilik bir liste ortaya atıldı ve bu listeyle birlikte bu tasfiyelerin yapılması, önümüzdeki günlerde bu ihraçların başlayıp tutuklanması bekleniyor. Zaten biliyorsunuz son 5 yılı aşkın bir süredir her hafta ortalama 700 kişi civarında FETÖ operasyonu kapsamında alınıyor. Yani TSK artık tam anlamıyla lağvediliyor. Askeri okullar kapatıldı, yerine Milli Savunma Üniversitesi kuruldu. Başına da bir hükümet yandaşı bir isim getirildi malum. Artık parti referansı olmadan hiç kimsenin orduya girme şansı kalmadı. Girenlerin de emir komuta zinciri değiştirildi. Artık biliyorsunuz 15 Temmuz'dan sonra giren ki yüzde o da rakam aslında az bir rakam değil. TSK'nın şu anda 15 Temmuz'dan sonra girenlerin üsteğmen yüzbaşı seviyesinde olanları düşünün, tamamı parti referanslı.
Bir taraftan alt taraftan yeni isimler, parti referanslı isimler alınıyor. Bir taraftan üst taraftan da biat eden, saraya bağlı olan terfi ediyor. Saraya biat etmeyen NATO'cu ya da işte bağımsız ya da başka bir fikirde olan herkes de FETÖ'cü damgası vurularak ihraç ediliyor, atılıyor. Tam anlamıyla bir ordunun lağvedilmesi söz konusu. Düşünün 5000 kişi. Ya şimdi Türkiye'de hiç kimse çıkıp da şu soruyu sormuyor. Ya madem bu kadar cemaatçi vardı, bunlar neden darbeye katılmadılar? 5 yıl sonra bu kadar ismi nasıl ortaya çıkıyor? Ve bu adamlar madem cemaatçiydi 5 yıldır neden hiçbir şey yapmadılar? Gibi tonla soru sormak mümkün. Hani hep söylüyorum ya, 15 Temmuz'la ilgili düşünen, sorgulayan insanlar için çok fazla veri var 15 Temmuz'un gerçek bir darbe olmadığına dair. Ama bunun için önce sormak, sorgulamak, düşünmek gerekiyor. Şimdi bu noktadan geldiğimizde tablo şu. Alt taraftan yeni kadrolar, parti referanslı isimler getirilerek, işte Sadat bünyesinde alınan isimler getirilerek yeni bir ordu kuruluyor. Üst taraftan da rejime biat eden isimler terfi ediyor. Rejime biat etmeyen isimler de emekli ediliyor, tasfiye ediliyor. Ve tek bir kriter kaldı: saraya bağlılık. Onun dışında rütbe bekleme süreleri, uzmanlık, liyakat, bunların hiçbirinin anlamı kalmadı. İşte bütün bu terfiler, tayinlerde de bu durum ortaya gözüküyor. Artık Hulusi Akar TSK ile Erdoğan'la birlikte elinde oyuncak haline getirmiş durumda. İstediğini atıyor, istediğini gönderiyor. Ve bunun çok belirgin özelliğini işte biz 15 Temmuz'dan sonra yaşadık. Zekai Aksakallı, o dönemin Özel Kuvvetler Komutanı, Hulusi Akar'la ters düşüşü için tasfiye edildi. Orgeneral Metin Temel aynı şekilde tasfiye edildi. İşte en son yaşlarında da 15 Temmuz'un Genelkurmay Başkanı yapılan Ümit Dündar tasfiye edildi. Ve şu anda Hulusi Akar Erdoğan'la birlikte, MİT'le birlikte kafa kafaya verip TSK'yı baştan sona sarayın isteği doğrultusunda şekillendiriyor. Dediğim gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yerine artık Erdoğan Silahlı Kuvvetleri söz konusu. Bu ara TSK lağvedildi, operasyonel gücünü kaybetti. Kimsenin umurunda değil. Mesela bunun en belirgin örneğini işte bugün açıklanan jandarma kararnamesinde gördük. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi artık biliyorsunuz meclisin de bir anlamı kalmadı. Her şey Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle dönüyor. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle terfiler, emekliler açıklandı. İsimlere boğmayacağım ama ben konunun uzmanı isimlerle görüştüm. Jandarmayı iyi bilen haber kaynaklarıyla değerlendirdim. Çünkü ben bireysel olarak bilme şansım zaten yok. Çünkü başka bir dünyadan bahsediyoruz. Yani kışlanın içerisi. Ama öne çıkan çok temel bir konu var. Bir tanesi biliyorsunuz Arif Çetin çok tartışmalı bir isim. Çok sayıda illegal faaliyetle ismi anılan birisiydi. 15 Temmuz'daki şüpheli faaliyetleri sebebiyle de rejimin işbirliği yaptığı için 15 Temmuz'da kumpasa düşürdüğü için kendi kadrosunu rejimin terfi ettirip önünü açtığı bir isimdi. Arif Çetin'in görev süresi bitiyor. Bu yıl ya da önümüzdeki yıl tamamen Erdoğan'ın isteğine bağlı artık biliyorsunuz bunlar. Değişebilir. Yerine Ali Çardakçı'nın gelmesi gerekiyor, bekleniyor. Orgeneral yapılan bir isim Ali Çardakçı. Yine aynı şekilde Halis Zafer Koç Korgeneral oldu. Musa Çitil Korgeneral'de kaldı. Musa Çitil MHP'nin çok desteklediği, adı faili meçhullerle, infazlarla, yargısız infazlarla anılan bir isim. Milliyetçiliğiyle bilinen bir isimdi. O isim şu anda Korgeneral olarak kaldı ve pozisyonu itibariyle kuvvetle muhtemel yardımcılıkta kalacak gözüküyor ama Ali Çardakçı'nın, Orgeneralliğe terfi eden Ali Çardakçı'nın yeni jandarma genel komutanı olması bekleniyor. Arada ilginç atamalar da var. Mesela bazı bilinen ulusalcı, balyozcu kadrolar da terfi etmişler ki bu da o kadrolara bir bakıma bir parmak pal çalmışlar. Ama asıl mesele şu olmuş. Karargahı iyi bilen insanlarla söyleyeyim, notlara bakarak söylüyorum tekrardan, yani kimler ne yaptı diye. Sadakat en belirleyici unsur olmuş yeni terfi ve tayinlerde. Süleyman Soylu'dan çok MİT'in karar verdiğini söylüyor kaynaklar. Kurdoğlu cemaati üyeleri karargahta en belirgin güç haline gelmiş. Terfi etse bile bir takım isimler de karargahtan uzaklaştırılmış. Yani Erdoğan Jandarma Genel Komutanlığı ve karargahını tamamen sarayın arka bahçesine çevirmiş vaziyette. Hani bir bakıma artık karargah sarayın emrinde denebilir. Jandarma dediğiniz yapı çok önemli. Türkiye'de özellikle çok önemli. Çünkü Türkiye'nin coğrafi olarak yaklaşık %90'ı jandarma kontrolünde. Hani asayiş görevi sebebiyle çok önemlidir jandarma komutanlığı ve burası tamamen sarayın istekleri doğrultusunda hareket eden bir kadrolara ve bunların içerisinde kurmay subaydan gelmeyen albaylar da var, general yapılan. Bunların da tek referansı saraya biat. Saraya biat eden herkesin önü açıldı. Biat etmeyenler Ergenekoncularla yapılan, balyozcularla yapılan ittifakın bir sonucu olarak belki terfi alanlar oldu ama onlar da saraya değil daha çok saray dışı görevlere atandılar. Dolayısıyla sarayın Jandarma Genel Komutanlığı karargahında saraya %100 biat etmiş, liyakattan çok saraya bağlılığın ön plana çıktığı yeni bir kadro oluşuyor ve bu kadronun en belirgin özelliklerinden bir tanesi MİT Kurdoğlu cemaati ilişkisi. Kurdoğlu cemaatinden önde gelen isimler, yani dediğim gibi Kurdoğlu cemaati kamuoyunda çok bilinen bir isim değil ama 15 Temmuz'da çok kritik rolleri var ve özellikle 15 Temmuz sonrası yapılan düzenlemelerde de aktif rol alan isimler ve bu isimler jandarma karargahında ön plana çıkmış vaziyetteler. Dediğim gibi Soylu'dan çok MİT'in etkili olduğu bir atama listesi olduğunu söylüyor jandarma karargahını iyi bilen kaynaklarımın ifade ettikleri. Yani söz dinleyen albaylar sınıftan gelmese bile, kurmay sınıfta olmasalar bile terfi etmişler, general yapılmışlar gözüküyor. Peki bütün bunların ne anlama geliyor? Yani bütün bu tasfiyeler, tayinler, terfiler ne anlama geliyor? Aslında çok dağıtmaya gerek yok. Çok basit temel bir durum var. Tabii benim kedim de bu konulardan rahatsız oluyor ve sürekli gelip yayını sabote ediyor. Evet, burada temel bir konu var. O da şu: Erdoğan TSK'da, yani Türkiye'de zaten söz geçiremediği bir kurum kalmamıştı. 17 Aralık sonrası büyük yolsuzluk operasyonu sonrasında.
Emniyeti lağvetti, yargıyı lağvetti. 15 Temmuz'la birlikte söz geçiremediği, kontrol edemediği tek kurum TSK'ydı. Onu da 15 Temmuz'la birlikte halletti ve gelinen noktada Erdoğan tüm anlamıyla tüm bürokrasiye, güvenlik bürokrasisine, orduya hakim olmuş durumda ve kendine bağlı bir bakıma Erdoğan silahlı kuvvetlerini kuruyor ve çok da hızlı hareket ediyor. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde, yani öngörüler, projeksiyonlara göre 2023'e geldiğimizde TSK tamamıyla sarayın arka bahçesine dönmüş vaziyette olacak, bir nevi İran'daki rejim muhafızlarının başka bir versiyonu. Yani liyakatın, kurmaylığın, dil bilmenin, uzmanlığın bir anlamı yok. Saraya biat eden herkes terfi ediyor, öne açılıyor. Saraya biat etmeyen ya emekli ediliyor ya da FETÖ damgası yiyip tutuklanıyor ve ya da işte pasif görevlere çekilerek tamamen devre dışı bırakılıyor. Peki bütün bunların ne anlama geliyor? Bu dediğim gibi Erdoğan TSK Silahlı Kuvvetleri, Türk Silahlı Kuvvetleri artık Erdoğan Silahlı Kuvvetlerine dönüştürülüyor ve bunun için 15 Temmuz önemli bir aparattı ve çok ciddi de mesafe aldı, yol aldı Erdoğan. Burada tabii şu soruyu sormak gerekiyor. Ya 5 yıl geçmiş, 5000 kişilik bir liste ortaya çıkıyor. Neredeyse hava kuvvetleri felç oldu, deniz kuvvetleri felç oldu. Düşünün şu anda Türkiye'de uçaklarınızı uçuracak pilotunuz yok. F-16, F-35 gibi çok önemli projeden çıkartıldınız. F-16'ların ekonomik ömrü azalıyor. Ambargo, ilk defa NATO üyesi bir ülke Amerikan ambargosuna muhatap oldu. Update edemiyorsunuz, yenileyemiyorsunuz. Konfigürasyonlarında ciddi sorunlar var. Ve böyle bir tablo içerisinde siz pilot bulabilmek için Katar'la bir takım anlaşmalar yapıyorsunuz. Pakistan'dan pilot getirmeye çalışıyorsunuz. Ve sonuçta Türkiye'nin hava kuvvetleri çok ciddi bir zaaf içerisinde. Bu noktada şunun altını çizmek lazım. Erdoğan rejimi medyasıyla birlikte şunu çok yoğun bir şekilde pompalıyor. İşte efendim Türk ordusunun dronları var. Ya dronlarla savaş falan kazanamazsınız. Dronlar önemli bir teknolojidir ama konvansiyonel bir çatışmada, ciddi bir sorunda dronlarla hiçbir şey yapmanız mümkün değil. Çünkü F-16'lar, F-35'ler karşısında dronların hiçbir anlamı kalmaz. Yani orada Türkiye'ye büyük bir illüzyon oynanıyor. İşte Türkiye'nin drone gücü çok güçlendi vesaire. Hani orada da damat ve damat üzerinden dönen büyük yolsuzluklar var ama yolsuzluk artık Türkiye'nin rutini, Erdoğan'ın alameti farikası haline geldiği için onu artık kimse şaşırmıyor, kimse yadırgamıyor. Burada şu noktanın altını çizmek lazım. Şimdi Erdoğan toplumu, devletin bütün kurumlarını çökerttiği gibi toplumun bütün ahlaki normlarını da alt üst ettiği için kimse gerçek bir krizle karşılaştığımızda ne olduğunu öngöremiyor. Ne demek istiyorum? Demek istediğim şey şu. İşte Türkiye güya sağlık sektöründe çok iyiydi. Sağlık sisteminde hatta Erdoğan sürekli şey diyordu. Amerika'dan bile iyiyiz, Obama bile bizden yardım istiyor falan diye sürekli anlatır. Ne kadar ciddi olduğunu, Türkiye'de sağlık sisteminin ne kadar verimli olduğunu biz İlk konvansiyonel krizde gördük. Nedir? Covid'de. Covid'de gördük ki aslında bizim sağlık sistemimiz hani büyük binalar vesaire bu rant için yapılan, yandaşlara peşkeş çekilen şehir hastaneleri meselesi aslında bir fiyasko. Sağlık sistemi çöktü. Yani aşı konusunda ciddi kriz yaşandı. Hastaneler konusunda ciddi kriz yaşandı.
Orman yangınları çıktı, yangın söndürme uçağı olmadığı, Türk Hava Yolları'nın, Türk Hava Kurumu'nun çöktüğü ve devletin bu konuda aciz olduğu ortaya çıktı. Sel felaketleri geldi, o çok övündükleri HES'lerin, binaların, TOKİ binalarının, şehir altyapılarının olmadığı, çöktüğü görüldü. Bunun gibi çok sayıda örnek var. Şimdi bugüne kadar Türkiye işte Suriye'deki operasyonlar ya da Libya'daki operasyonlar ki onların başarılılığı çok büyük tartışma konusu. Bakmayın Erdoğan rejimi yoğun bir propaganda yapıyor. Çok başarılıyız vesaire. Ama Suriye'deki olay da Libya'daki olay da gerçek anlamda bir test kriz değil. Gerçek bir test edilmedi Türk ordusu özellikle 15 Temmuz'dan sonra. Konvansiyonel bir testle karşılaşmadı. Yani Suriye dediğiniz yer düz bir arazi. Orada yani şeylerle, dronlarla mesafe almak falan. Şimdi öyle diyorsunuz, öbür taraftan Suriye'de biz bir tabur asker kaybettik. Yani Suriye'de Ruslar geldi, sizin bir bölüğünüzü imha etti. Sesinizi çıkaramadınız, gittiniz Rusya'da rezil ettiler, bir de üstelik kapıda bekletip bunu devlet televizyonundan yayınladılar. Libya'da yaşanan durumun gerçekten ne olduğu, aralarında general dahi olmak üzere üst düzey isimler infaz edildi. Haberlerini bile yapamadınız, yapanları tutukladınız. Bu da böyle bir realite, bir başka realite. Yani TSK'nın uğradığı kaybı, yani inşallah olmaz ama ciddi bir krizde TSK'nın uğradığı kayıp Türkiye'ye çok ağır faturalar bırakabilir. Çünkü düşünün, kurmay kadrosu yok, kurmay subayları gitmiş. Emir komuta kalmamış, saraya biat eden herkesin önünün açıldığı, disiplinin kalmadığı bir ordu yapılanması var. Ve düşünün, imza atarak uçan ve sınır ötesi operasyona giden, operasyon döndükten sonra terörist damgasıyla tutuklanan bir ordudan bahsediyoruz. Binlerce örneği var bunun. Ve dahası şu, yani ellerinde liste var ve çok önemli görevler verdikleri isimleri daha sonra tutuklayıp ihraç edecekler, tutuklayacaklar vesaire. Ya bu nasıl izah edeyim? Yani başıboşluk değil ama bu düzensizlik, bu karmaşa TSK içten içte bitirmiş durumda. Tabii bir de gazeteci meslektaşımız Cevheri Güven'in son günlerde patlattığı bir haberi var. O da nedir? 5000 kişi kapsayan bir uzman çavuşun yaptığı büyük vurgun. Yani Forex piyasasından para vurgun peşinde koşan bir TSK yöneticileri. Düşünün, bir uzman çavuş, hani bunu rütbe olarak söylüyorum, hani bir aşağılama noktası değil. Üst düzey subaylar dahil bunun peşine takılmışlar ve bir şekilde bütün servetlerini kaybetmişler. Konsantrasyon kalmamış, aileler dağılmış, intihar eden insanlar var. Ve TSK bu konuda hiçbir şey yapmıyor. Düşünün, yani siz yıllar önce bir ankesörden arandı diye bunun peşine düşen TSK, MİT, istihbarat 5000 tane TSK personeli dolandıran bir uzman çavuşla ilgili işlem yapmıyor. Neden? O uzman çavuş çünkü rüşvet vermesi gereken yerleri gördüğü için, oralara para verdiği için muhtemelen soruşturma dışında bırakıldı. Çünkü daha önce bunun örnekleri hep böyle oldu.
Şimdi böyle bir tablo düşünün. Yani komuta kademesi dağılmış, kurmay kadrosu yok, soruşturmalar sebebiyle alt üst olmuş durumda, kimsenin kimseye güvenmediği, silah arkadaşlığı diye bir kavramın kalmadığı bir TSK yapılanması var. Bir taraftan içeride sıkıntılar var, bir taraftan dışarıda sıkıntılar var ve üstüne yeni gelen yeni soruşturmalar var. Bir de tabii bu ankesör soruşturması o kadar yani mizahi bir konu ki. Düşünün, en son Müyesser Yıldız yazdı bunu Oda TV'deki yazısında. Ankesör soruşturmalarında bilirkişi olarak çalışan bir isim de ankesör soruşturmasında zanlı haline gelmiş. Yani kendi verdiği referanslar üzerine kendisi de bu soruşturmanın kapsamına alınmış vaziyette. Şimdi kendisini nasıl savunacak tabii o da ayrı bir konu. Tabii bir başka örnekte şu var, 34 yıl önce emekli olmuş bir binbaşı da şu anda zanlı olarak o listede bulunuyor. Yani düşünün, ankesörlü telefondan aranan herhangi birisi, ki ankesörlü telefon meselesi, dijital kayıtlar manipülasyonu son derece açık. Yani istediğiniz herkesi bu yönden tasfiye edebilir, önünü kapatabilirsiniz. Burada da çok ciddi bir MİT manipülasyonu söz konusu ve buradan hareketle TSK tamamen lağvediliyor, felç ediliyor. Aslında çok detaylı isimlere, örneklere boğmaya gerek yok. Yani Türkiye Erdoğan rejimi adı altında, Erdoğan rejimi içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri lağvediliyor. Yerine Erdoğan rejiminin, Erdoğan'ın silahlı kuvvetleri kuruluyor. Sadat'la, diğer özel kuvvetlerle, parti teşkilatlarından alınan isimlerle. Bir yandan alttan yeni isimler alınıyor, parti teşkilatları referanslı, Sadat referanslı. Üst taraftan da kadrolar ankesördü, ByLock'tu, şuydu, buydu, 15 Temmuz'du denerek biçiliyor. Arada rejimi biat eden, tam biat eden, liyakat falan aranmıyor. İsimlerin önü açılıyor. Karşımızda böyle bir tablo var ve Türkiye adım adım İran modelindeki gibi bir rejim muhafızlarına doğru koşar adım gidiyor. Birkaç yıl içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri Erdoğan'ın silahlı kuvvetlerine dönüşmüş olacak. Tabii bu dönüşümün Türkiye'ye faturaları ne olacak? Yarın esaslı bir krizle karşılaştığımız zaman Türkiye ne tür faturalar ödemek zorunda kalacak? Tarihsel örneklere baktığımız zaman biliyorsunuz 31 Mart vakası sonrasında yaşanan, ki 31 Mart vakasının akabinde yaşanan olaylar arasında bugüne biraz paralellik arz ediyor. 31 Mart vakası sonrası yaşanan Büyük Balkan Savaşları bozgunu da aslında hani hiç istemeyiz ama Türkiye yarın bir gün gerçekten bir krizle karşılaştığı zaman ordunun bu haliyle nelerle karşılaşacağımız, ne tür faturalara çıkacağımız çok ciddi bir soru işareti. Tabii ki binlerce kişiyi kapsayan bu delil vasfından çok uzak soruşturmalarla, belgelerle, bilgilerle yapılan operasyonların neden olduğu hukuksuzluklar, haksızlıklar o zaten başlı başına büyük bir facia. Düşünün, mesela somut bir örnek olarak söyleyeyim. Bu ankesörden kim nasıl soruşturuluyor şeklinde bir örnek söyleyeyim. Mesela benim de tanıdığım bir bürokratın oğlu askeri okulda öğrenci. Cep telefonu kullanımı yasak. Ankesörü telefondan annesini arıyor hafta sonu.
Ve aradan yıllar geçmiş, harp okulundan atılmış çünkü okul kapatıldı. Kendisi üniversite sınavını kazanmış, üniversitede öğrenci, normal bir mühendislik eğitimi alıyor şu anda ve aradan yıllar geçmiş, polis baskını yapıyor ve diyor ki ankesörden hakkınızda soruşturma var. Peki diyorlar nereyi aradım, nasıl aradım, ne çıktı? Diyor ki kendini şöyle sanıyor. Diyor ki bu kişi benim annemin cep telefonu. Ben de o dönem öğrenciyim. Annemi aradım. Bundan daha doğal ne olabilir? Yani harp okulunun içerisinden annesini aradığı için ya da işte bir kışla içerisindeki ankesörü kullandığı için zanlı haline geliyor. Yine bir başka örnek, spesifik bir örnek söyleyebilirim. Kendi kışlasından arandığını ispatladığı halde mahkum edilen subaylar var. Çünkü fişlemelerde ismi şucu bucu diye kaydedilmiş. Adam mahkemede ispatlıyor, diyor ki bakın bu benim kışlamdaki bilirkişi de bunu teyit ediyor. Ankesörlü telefon. Arayan kişi benim kendi birliğimdeki astsubayım. Beni arıyor. Birlikteki işleyişe dair bir soru sormak için ve buna rağmen ihraç edilip tutuklanan subaylar var. Özetle söyleyeyim, yani Erdoğan adım adım TSK'yı lağvedip yerine Erdoğan Silahlı Kuvvetlerini kuruyor. İran'daki rejim muhafızları, saray muhafızlarını kuruyor. Ve bütün bunlar Türkiye'nin gözü önünde oluyor. Umarız yanılırım. Umarım Türkiye ciddi bir krizle karşılaşıp orduda yaşanan bu bozgunun ağır faturalarıyla karşılaşmaz. Ama her şekilde enteresan bir sürece şahit olduğumuzu da not etmekte fayda var. Evet, önümüzdeki yayınlarda diğer gündemleri analiz etmeye, size aktarmaya devam edeceğim. Bu vesileyle tekrar hatırlatmış olayım. Kanala abone olur, yorum yapar, yayınları paylaşırsanız, bildirimleri açarsanız daha fazla insana ulaşma imkanımız oluşur. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.